Rojin Kabaiş neden öldü? Ön otopsi raporuna ulaşıldı. Acılı baba Nizamettin Kabaiş'ten dikkat çeken iddia. Olayın adresi bu kez Van'dı. Van 100. Yıl Üniversitesi, YY, Eğitim Fakültesi Çocuk Gelişimi Bölümü, 1. sınıf öğrencisi Rojin Kabaiş, 27 Eylül'de kaldığı yurtta akşam yemeğini yedikten sonra dışarı çıktı. Arkadaşlarına çakıl taşı toplayacağım diyen Rojin'den bir daha haber alınamadı. 18 gündür devam eden arama çalışmalarında deyim yerindeyse her taşın altına bakıldı. Kaybolduğu yerden 20 kilometre uzaklıkta bulundu. Rojin Kabaiş'in cansız bedeni, dün, kaybolduğu sahilden yaklaşık 20 kilometre uzaklıkta, Tuşba ilçesine bağlı özellikle yazlıkların bulunduğu Kırsal Mollakası Mahallesi sahilinde, bahçe sulamaya gelen Mehmet Emin Ankay, 60, tarafından bulundu. Otopsi işlemleri 7 saat sürdü. Ankay'ın ihbarıyla bölgeye jandarma, polis, itfaiye ve AFAD ekipleri sevk edildi. Rojin'in cansız bedeni alınıp Van 100. Yıl Üniversitesi kampüs alanındaki Adli Tıp Kurumu'na getirildi. Burada yaklaşık 7 saat süren otopsi işlemlerinin ardından Rojin'in cenazesi, sabaha karşı ailesine teslim edilip memleketi Diyarbakır'a gönderilerek son yolculuğuna uğurlandı. 100'e yakın örnek İstanbul'a gönderildi. Van Baro Başkanı Sinan Özaras, Van Cumhuriyet Savcılığı tarafından Rojin Kabaiş'e ait dosyaya gizlilik kararı verildiğini, ön otopsi raporunun da gizlilik kararı gerekçesiyle aileye ve kendilerine verilmediğini söyledi. Rojin'in vücudunda alınan 100'e yakın numunenin incelenmek üzere İstanbul Adli Tıp Kurumu'na gönderildiğini açıkladı. Rojin Kabaiş'in ön otopsi raporuna ulaşıldı. Buna göre yapılan incelemede Rojin'in kesin ölüm sebebi henüz belirlenemedi. İlk incelemelerde Rojin'in herhangi bir kesici, delici veya ateşli silahla öldüğüne dair bir bulgu elde edilemedi. Babasından dikkat çeken iddia, evladıma zarar vermişler. Rojin'in babası ise kızının intihar etmediğini, cinayete kurban gittiğini açıkladı. Baba Nizamettin Kabaiş'in sözleri kafaları karıştırdı. Rojin bir gece boyunca yurda gitmedi, öbür gün saat 12'ye çeyrek kala beni aradılar. Çocuğum gelmemiş. Benim haberim nasıl olsun çocuğumun gelip gelmediğinden. Kenarda tel örgü yoktu, kamera yoktu, ışık yoktu. Çocuk demiş ki, gideceğim biraz çakıl taşı toplayacağım. Benim tahminim serseriler orada görmüşler, çocuğuma zarar vermişler. İnşallah bunu yapanları en yakın zamanda bulup en ağır ceza neyse onlara versinler. Hatta idam etsinler onları. Zararsız küçücük Rojin'den ne istediler? Rojin'in kime ne zararı vardı ki? Niye böyle yaptılar? 24 kilometre uzağa gece o çocuk tek başına gitmez.
Ben orayı görmedim. Yurdun yanındaki göl derin değil. Eğer gitselerdi orada boğulma tehlikesi yoktu. 50 kilometre dalgıçlar ileri gidiyor, daha bir karıştı. Çocuğumun başına birileri bir şey getirmiş mutlaka. Tek başına oraya gitmez. Oradan suya girse de oraya kadar gitmez. Bir vahşet vardır. Birileri mutlaka yapmış. Ben devletten bunu istiyorum. Bu vahşeti yapanları en yakın zamanda ortaya çıkarsınlar. Cezaları da idam olsun. Bir daha da Rojinler gitmesin. Acılara son verelim. Çocuklardan, kadınlardan ne istiyorlar?